Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte C S G O'da kullanılan müzik programı nedir, nasıl yüklenir, nasıl kullanılır, nasıl şarkı atılır, her şeyi bugün e, bu videoda göreceksiniz. E, fazla uzatmayacağım. Daha demin çektim. E, bozuk çıktı <laughs> video. E, böyle fazla boş yaptım falan. E, sizi de oyalamak istemem, zamanınızı harcamak istemem. Hemen buraya giriyoruz. Slam diyoruz. E, C S G O'da kullanılan e, şey bu Slam. E, zaten başta çıkıyor Source Live Audio Mixer diye. Buraya tıklıyoruz Download diye. E, gördüğünüz üzere burada inmeye başlıyor. Tabii ben indirmeyeceğim. E, indirip göstermiştim. E, buraya giriyoruz. E, indirdiğimiz dosyayı açıyoruz. Şimdi bu indirdiğimiz dosya, şöyle ben bunu bir kapatayım. E, böyle bir şekilde geliyor. Şimdi ben buna tıklarsam e, Slam direkt açılıyor ama Ee, bunu direkt böyle masa üstüne atarsanız çalışmaz. Bu yan dosyaları da olması lazım. Ee, bunu buraya direkt atarsanız çalışmaz. O yüzden ne yapmamız lazım? Yeni bir klasöre çıkarmamız lazım. Ben şimdi yeni bir klasör açıyorum. Ee, Slam diye. Ve bunu şöyle şuraya tutup bırakıyorum. Ya şimdi bununla işim kalmadı. Ee, direkt buraya giriyorum. Gördüğünüz üzere burada her şey var. Şimdi e, Slam'a çift tıklıyorum. Evet diyorum. Gördüğünüz üzere hiçbir şey yok. Bomboş bir sayfa. Şimdi e, buraya nasıl şarkı atacağım? E, onu göstereyim hemen. Şurada import diye bir yer var. Buraya tıklıyorsunuz. E, tabii bundan önce bir şey daha yapmamız lazım. Bunu göstermeyeyim. Şimdi şarkı yüklemeniz için buraya yeni bir klasör oluşturuyorsunuz. Buraya mesela Slam için e, Slam için şarkılar. Yanlış yazdım. Neyse, siz buna takılmayın. Kırmızı bir niye çıkardım bilmiyorum. Şimdi e, bu klasörde gördüğünüz üzere e, şarkı olması lazım. Benim burada e, indirdiğim şarkılar vardı. Burada Slam için müzikler. Mesela ben e, şunu atacağım. Gördüğünüz üzere burada Slam için şarkılar, buraya attım. Bunu kapatabilirim. İndirdiğiniz şarkıyı masa üstünüzdeki veya herhangi bir yerdeki klasöre atıp buraya şey yapacaksınız. Sonra bunu kapatalım. Import'a tıklayalım. Sonra ee, dediğim gibi herhangi bir klasöre nereye attıysanız masa üstüne gelelim. Burada Slam için şarkılar dedim. Burada gördüğünüz üzere e, indirdiğim şarkı burada gözüküyor. Buraya çift tıklayalım. Şimdi bunu algılamaya çalışacak. Gördüğünüz üzere şarkımız buraya geldi. Şimdi mesela ben bu şarkının baslı bir şekilde çalmasını istiyorum. Böyle yüksek sesle bangır bangır gelmesini istiyorum. E, buraya geliyorum. Burada e, set volume var. Buradan böyle istediğim gibi oynayabiliyorum. Gördüğünüz üzere sesi de kapatabiliyorum, fullleyebiliyorum. Tabii ben fulllemenizi önermem. Ee, genellikle ben yüz yirmi yüz otuzlarda falan kullanıyorum. Böyle baslı çalması için. Yani yüz altmış yüz yetmiş yaparsanız çok baslı çıkıyor. Ee, ben genelde yüz yirmi yüz otuz. Ee, tabii çıldırtmak istiyorsanız bunu yüz yetmiş falan da yapabilirsiniz.
Şimdi oyuna girdim. Ben bunu nasıl çalıştıracağım? İlk önce buna bir tuş atamamız gerekiyor. Burada gördüğünüz üzere play, e, herhangi bir tuş var burada. Buraya mesela herhangi bir tuş girebilirsiniz. Mesela Z, X, klavyenizdeki herhangi bir tuşu girebilirsiniz. Ben e, C'yi giriyorum genellikle, C tuşunu. Done diyorsunuz. Ondan sonra burası C oluyor. Mesela X diyeyim. X olacak burası. Ama ben C'de kullanmayı tercih ediyorum. Ee, şimdi mesela e, oyuna giriş yapacağım birazdan. İlk önce e, ben tabii bu Slam'dan yapmayacağım. Bunları silebilirim. Benim bunlarla işim yok. Benim kendi kullandığım Slam'ım var. E, Slam'a tekrardan giriyorum. Buradan Start'a basıyorum. Ve gördüğünüz üzere burada bir uyarı veriyor. Tabii bunu algılamamıza gerek yok. Direkt tamama basıp buradan kapatıp aşağıda gördüğünüz üzere e, Slam arkada çalışıyor gibi bir e, şey veriyor size. İstiyorsanız oyunda göstereyim ben size. Hemen geçelim oyuna. Şimdi geldik oyun aşamasına. Oyun aşamasında nasıl yapacağız? Şimdi ilk önce konsolunuzun, yani şu ve panelinizin açık olması lazım. Bunu nasıl yapacağız? Direkt ayarlara giriyoruz. Burada oyundan oyuna geliyoruz ve burada gördüğünüz üzere geliştirici konsolu etkinleştir var. Bu sizde genelde hayır olur. Bunu evet'e çekiyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Yani değişikliği kaydedip çıkıyorsunuz. Ve burada gördüğünüz üzere konsolumuz bize açılıyor. Buraya ilk yazacağımız e, komut exec slam. Bu e, slam uygulamasını C S G O'da çalıştırıyor. Ee, daha sonra yazacağımız komut ise la. Bu komut ise e, yüklediğiniz şarkıların hepsi burada gözüküyor. Mesela ben e, neyi çalmak isteyeyim? Neyi çalayım? Mesela ben e, on altıdaki şarkıyı çalacağım. on altıya yazıyoruz veya buraya mesela on altıyı çalacağım dedim ya. on altıda hangi şarkı varsa onu çalıyor veya e, şarkının ismini girmeniz gerekiyor. Ben on altıyı yazdım. on altı veya on yedi fark etmez. İkisi de aynı neredeyse. on yediye basayım. Ee, oyuna girdiğimizde e, bu şarkı çalmaya başlayacak. Şimdi bu şarkıyı ben şeyde deneyeceğim. E, atölye haritalarında deneyeceğim tabii ki de. Yok, rekabetçi falan deneyemem. <laughs> Yoksa kilitliyorlar direkt. Atölye haritalarından Aimbot'ta deneyelim. Ben buradan gireyim direkt. Şimdi ee, hangi tuşa atadıysanız e, direkt çalmaya başlayacak. Mesela benim mikrofonum X'te ama X'te çalmayacak. C'ye bir kere basacaksınız ve e, direkt çalmaya başlayacak şarkı. Ya çok basit bir olay. Şimdi e, oyunumuza girdik. Ya burayı mesela bir basit eğlence gibi hayal edebilirsiniz. Basit eğlence veya rekabetçi herhangi bir yer gibi e, hayal edebilirsiniz. Şimdi biz hangi tuşa atamıştık? Ben C'ye atamıştım. C'ye bir kere basıyorum, klavyenizden hangi tuşa atadıysanız ona bir kere basıyorsunuz. Gördüğünüz üzere çalmaya başlıyor. Şöyle Gördüğünüz üzere çalıyor bayağı. Gördüğünüz üzere mesela başka bir şarkı çalalım. Yine ee, konsola la yazıyoruz. Ve buradan mesela ne çalayım ben? otuz ikiye basayım. Gördüğünüz üzere kendisi çalmaya başlıyor. Yani bu bu kadar basit bir olay. Hangi tuşa atadıysanız ona basıyorsunuz zaten. Başta gösterdiğim komutları da yazarsanız zaten ee, hiçbir probleminiz kalmaz. Eğer bir probleminiz varsa da yorumlara yazarsanız sevinirim. Ee, başka bir videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz yeni videolarımdan haberdar olmanız için. Ve zilleri açarsanız da beni cidden mutlu etmiş olursunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.